Merhaba yedinci sınıflar, bu dersimizin konusu doğrular ve açılar. Dersimize doğrulardan başlayarak açılara doğru gidelim. Peki neydi doğru? Doğru noktalardan oluşan ve düz bir şekilde her iki tarafa uzanan düz bir çizgiydi, değil mi? Peki doğrudan sonra biz bir de ışını öğrenmiştik. Işın ise bir taraftan sınırlı ve diğer taraftan bu şekilde yine sonsuza kadar giden düz çizgi şeklinde uzanan noktalardı. Peki şimdi ışından yola çıkarak da neyi öğrenelim? Açıyı öğrenelim. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine biz ne diyoruz? Açı diyoruz. Şimdi burada O A ışınımız var. Işını nasıl yazıyorduk? Bu taraftan kapatıyorduk değil mi? Bu taraftan kapalıydı ve diğer uçtan sınırsız olarak uzandığı için O A ışını diyordum. Bu tarafta da bir ışınımız var bakın. O da O B ışını. O A ışını ve O B ışını başlangıç noktalarından birleşti ve ne oluşmuş oldu burada? Açı oluşmuş oldu. Peki oluşan açımızı ne, nasıl adlandırıyoruz? Şimdi burada bir O var değil mi? Dolayısıyla O açısı olarak adlandırabiliyoruz. Veya ışının kollarındaki şu büyük harflerden de yararlanabiliyoruz. A O B açısı diyoruz. Burada neye dikkat ediyoruz? O'nun ortada olmasına dikkat ediyoruz. Veya B O A açısı olarak da ne yapabiliyoruz? Adlandırabiliyoruz. Açı bu şekilde. Peki şimdi gelelim ölçüleri eşit olan açılara. Ölçüleri eşit olan açılara biz eş açılar diyoruz. Örneğin burada K L M açısının ölçüsü P R S açısının ölçüsüne eşitse biz bunlara ne diyoruz? Eş açılar diyoruz. Örneğin L açısının ölçüsü otuz derece ve R açısının ölçüsü de otuz derece. Bunlar ne olmuş oldu? Eş açılar olmuş oldu. Nasıl ifade edeceğiz? L açısının ölçüsü eşittir R açısının ölçüsüne diyorum. Açı ölçüleri bu şekilde gösteriliyor. Veya ne diyorum? Nasıl adlandırıyordum? K, pardon, K L M açısı diyorum. L'yi yine ortaya aldım. K L M açısının ölçüsü eşittir P R S açısının ölçüsüne olarak adlandırabiliyorum. Peki eş açılardan sonra esas bizim bugün üzerinde duracağımız konu olan açıortaya gelelim. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına biz ne diyoruz? Açıortay diyoruz. Şimdi burada bir D G F açımız var ve tam ortasından bir G H, pardon, G E ışınımız çıkmış. Dolayısıyla bu tam ortadan böldüğü için ne diyoruz? Biz buna açıortay diyoruz. G E ışını D G F açısının açıortayıdır diyoruz. Örneğin buradaki D G F açısının ölçüsü elli derece ise o zaman buradaki açılar yirmi beşer derece olmuş oluyor. Yani tam ortasından ikiye bölmüş oluyor.
Bu sayfada dört adet açıortay sorusu var. En basitiyle çözmeye başlayalım. Şekilde C B açıortay ve A C B açısının ölçüsü otuz derece ise A C D açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi C B burada açıortaymış ve A C B'yi bize otuz derece vermiş. E, C B açıortaysa zaten A C B ile C, B C D açısı birbirine eşittir değil mi? Dolayısıyla burası da otuz derecedir ve toplamı kaç derece olmuş oldu? altmış derece olmuş oldu. Peki diğer soruma baktım. Şekilde verilenlere göre M L açıortaymış. Şimdi burada da M L K M N açısının açıortayıymış. Peki K M L açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Bize şurayı soruyor. Şimdi başka bilgi yok ama ben iki açının ölçüsünün birbirine eşit olduğunu biliyorum açıortay olduğu için. Dolayısıyla burada bir denklem oluşturabilirim. iki x eksi otuz neye eşit? X artı on beşe eşit. Dolayısıyla ben bilinenlerle bilinmeyenleri bu şekilde taraf tarafa toplayabilirim. otuz artı on beş olur burası. X eşittir buradan ne bulmuş oldum? kırk beş derece bulmuş oldum. E, x burada neydi? iki çarpı kırk beş eksi otuzdu. Dolayısıyla doksan eksi otuzdan ne bulmuş oldum? altmış derece olarak yine bulmuş oldum. Diğer soruma baktım. Diğer sorumda O S ışını P O Z'nin açıortayıymış. Şimdi O S ışınına baktım. O S ışını şurada. P O Z açısı burada ve açıortaymış. E, dolayısıyla buradaki açıyla yine buradaki açı nedir? Birbirine eşittir değil mi? Dolayısıyla ben ne yapacağım? Buradaki üç x artı on beşi neye eşitleyeceğim? X artı yirmi beş artı ona eşitleyeceğim. Buradan sonrası zaten denklem. Ne yapıyorum? Bilinenlerle bilinmeyenleri taraf tarafa geçiriyorum. üç x eksi x eşittir. Burada yirmi beş on daha otuz beş vardı. Buradan da eksi on beş geldi. üç x'ten x çıktı. iki x eşittir yirmiye ve x buradan ne çıkmış oldu? on derece çıkmış oldu. Bize neyi soruyordu? T O Z açısının ölçüsünü. Yani T O Z. Yani şurasını. E burada kaç var? yirmi beş artı x var. E, x'i on buldum. Dolayısıyla yirmi beş on daha otuz beş derece olmuş oldu. Peki geldik son sorumuza. Son sorumuzda da yukarıda verilenlere göre F M H açısını sormuş bize. Yani şurasını. Peki bize neler verilmiş? Şimdi burada bir doğru açı var. D M L doğru açısı var. Doğru açının ölçüsünün yüz seksen derece olduğunu ben biliyorum. Buradaki açı ortaylara da şöyle x, x ve y, y yazdım. Bakalım neler yapabilirim. Şimdi bunların hepsinin toplamı neye eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. E, otuz, kırk daha yetmiş. yetmiş artı iki x artı iki y eşittir yüz seksen. Hemen bunu karşıya attım ve bunları da iki parantezine aldım. iki x artı y eşittir. yüz seksenden yetmişi çıkardım yüz on.
Peki her iki tarafı ikiye böldüm. Bakın sadece denklem çözüyorum burada. X artı y'yi ne buldum? yüz onu ikiye böldüm. elli beş derece bulmuş oldum. Şimdi x artı y neresi? Bakın zaten bizden burasını istemiyor muydu? E, x artı y'yi ben elli beş derece buldum. Demek ki benim cevabım da ne olmuş oldu? elli beş derece olmuş oldu. Geldik aynı düzlemde üç doğrunun birbirlerine göre durumlarına. Aynı düzlemde üç doğru birbirlerine göre farklı durumlarda bulunabilirler. Bize en çok lazım olanlara bir bakalım. Şimdi burada A, B ve C doğrusu ne yapmışlar? Bir noktada kesişmişler. Dolayısıyla üç doğrunun bir noktada kesişmesine biz ne diyoruz? Noktadaş doğrular olduğunu söylüyoruz. Yani A, B ve C birbirleriyle noktadaş doğrular olmuş oldu. Neden? Aynı noktada kesiştikleri için. Buraya baktım. Burada K, L ve M doğruları var. K, L, M doğruları birbirine paralel. Yani K doğrusu paraleldir L doğrusuna, L doğrusu paraleldir M doğrusuna ve K doğrusu paraleldir M doğrusuna. Yani üç doğru birbirlerine bu şekilde paralel olarak bulunabilirler. Peki yine üç doğrudan ikisi paralel olup da diğerleri, diğer doğru onları keser bir şekilde olabilir. Yani burada E paraleldir F doğrusuna ve D doğrusu da onları kesen bir doğru olmuş olabilir. Veya ne olabilir? Bunun biraz daha özel durumu P ve R doğruları P paraleldir R'ye olur ve diğer bir doğru da onları ne yapabilir? Dik kesebilir. Yani burada S diktir P doğrusuna ve R diktir S doğrusuna diyebiliriz. Bu şekilde doğrular e, düzlemde birbirlerine göre farklı durumlarda bulunabiliyorlar. Bizim aynı düzlemde üç doğrunun birbirlerine göre bulundukları durumlardan en çok kullanacağımız iki paralel ve bir kesen olan üç doğru. Şimdi bu sayfamızda paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılara bakacağız. Öncelikle yöndeş açılara bakalım. Şimdi burada K doğrusu paraleldir L doğrusuna. Peki onları da kesen bir, e, bu doğrumuzun adını koymamışız, M doğrusu olsun. Peki bu M doğrusu onları kestikten sonra hemen yöndeş olan açılara bakalım. Şimdi burada bir F açısı var ve burada bir B açısı var. Bakın zaten nedir? Birbirlerine çok benziyorlar değil mi? Dolayısıyla yöndeş oldukları için yöndeş açılar birbirlerine eşittir. Dolayısıyla B ve F açıları hem yöndeş hem de birbirlerine eşit açılardır. Peki başka yöndeş açılar var mı? Evet, E açısı ve A açısı da yine her ikisi de nedir? Yöndeş açılardır değil mi? Dolayısıyla A ve E açısı diyelim. Peki şuna bakalım. D açısı ve H açısı da aynı şekilde yöndeş açılar. D ve H açıları. Peki daha başka var mı? Evet. G ve C açıları da G ve C açıları da yine yöndeş açılar olmuş oldu. Peki ters açılar varmış. Hemen e, kalemimizi şöyle bir değiştirelim ve ters açılara bakalım. Şimdi ters açılar hangileri? Ters açılarda birbirlerine bu şekilde zıt olması gerekiyor değil mi? Biri yukarı bakarken biri aşağı doğru bakması gerekiyor. Dolayısıyla burada A ve C açıları ters açılardır bakın. Ve birbirlerine yine nedirler? Eşittirler. Açı ölçüleri birbirlerine eşittir. Aynı şekilde B açısı ve D açısı da D ve B açıları da ters açılardır ve yine açı ölçüleri birbirlerine eşittir. Şuraya baktım. H açısı ve F açısı. H ve F açısı yine ters açılardır ve açı ölçüleri birbirlerine eşittir. Yine E ve G, zaten bakın onları da kırmızıyla kırmızıyla işaretlemişiz. E ve G açıları da yine nedir? Ters açılardır ve açı ölçüleri birbirlerine eşittir. Şimdi geldik ters açılardan iç ters ve dış terse. Peki iç ve dışa nasıl karar vereceğiz? Şimdi ben şurasını kapatırsam eğer, şuradaki paralelin iç tarafındakiler ne olacak? İç ters açılar olacak. Dolayısıyla ne yapacağım? Şimdi bu kırmızı okları takip edeyim. Şimdi kırmızı oklardan bakın bir C vardı iç tarafta. Şöyle kapatayım dış tarafı. Bir de ne vardı? E vardı. Dolayısıyla C ve E açıları iç ters açılar olmuş oluyor ve açı ölçüleri yine ne olmuş oluyor? Birbirlerine eşit oluyor. C ve E. Peki o zaman C ve E birbirlerine eşitse D ve F de bakın onlar da şu maviyle oklanmıştı. Dolayısıyla ne diyorum? D ve F de iç ters açılardır diyorum. Şimdi içleri kapattım, bir de dışlara baktım. Dışlardaki kırmızılara bakalım. A ve G açıları kırmızıyla işaretlenmiş değil mi? Bakın zaten onlar gör, gördüğünüz üzere geniş açılar. Yani bu ikisi de birbirlerine eşit. Dış ters açılarda A ve G açısı da yine birbirlerine eşit. Ve ne kaldı? H ve B açısı kaldı. H ve B açısı da dış ters açılar ve birbirlerine yine eşittir. Peki bütünler açıları bakalım. Bütünler neydi? Açı ölçülerinin toplamı yüz seksen derece olması gerekiyordu. Şimdi onun içinde şöyle bir turuncu alalım. Şimdi örneğin şuraya baktığımızda ne var? Bir doğru açı var değil mi? Doğru açı görüyorsam eğer açı ölçüsü yüz seksen derecedir. E, dolayısıyla burada A ve B'nin A ve B ne olacak? Bütünler olacak. E, buraya baktım. Şuraya bakın A ve D. Burada da yine bir doğru açı var. O zaman A ve D de yine bütünler. E şuraya baktım alt tarafa C ve D bütünler. E buraya bakarsam eğer o zaman B ve C de bütünler açılar olmuş olacak. Şuraya bakalım. Yine E ve F, bakın burada doğru açı var. O zaman E ve F de bütünlerdir. Peki F ve G de birbirinin bütünleri. E buraya baktım H ve G de bütünler ve yine buraya baktığımda E ve H de bütünler açılar olmuş olacak. Şimdi bunları aklımızda nasıl tutacağız? Aslında bunları aklımızda tutmaya hiç gerek yok. Sadece bunlarla ilgili örnekler çıktığında bunları bileceğiz. Şimdi burada iki paralel bir kesen doğrular oluşturdum ve bunlardan sadece buraya e, ne diyelim yüz yirmi derecelik bir açı verelim. Peki. Şimdi bu yüz yirmi derecelik açıdan bütün açıları bulabiliriz. Nasıl bulacağız? E zaten burada bir bütünler vardı. Dolayısıyla ben yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığımda buranın altmış derece olduğunu bulabilirim. E peki burası neydi? İkisi ters açılardı. E o zaman burası da, burası da yüz yirmidir derim. E şu ikisi de ters açılardı. Burası da yüz yirmidir derim. Pardon, altmıştır derim. Pardon. altmış, altmış. Peki burası neydi? yüz yirmi şurası ve burası da dış ters açı olduğundan burası da yüz yirmidir derim. E burada da ters açılar var. Dolayısıyla burası da yüz yirmidir derim. E buralara da ne kaldı? Buralara da altmış dereceler kaldı değil mi? Dolayısıyla sadece bir açıyı verdiğimde buradan ne yaptım? Bütün açıları hesaplamış oldum. Şimdi soruları çözerken öğrendiğimiz bilgilerden yararlanalım. Şekilde A paralel B'dir demiş. Yani A doğrusu paraleldir B doğrusuna. Tamam, C de kesendir. Evet, biraz önce öğrendiğimiz bilgilerden yararlanacağız o zaman. Buna göre x kaçtır diyor. X de şurada iki x artı otuzdan. Şimdi baktım. Açıların ortak özelliği nedir? Bakın ikisi de yöndeştir. E, yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşitti. Dolayısıyla ben iki x artı otuz eşittir yüz elli dersem yalan olmaz değil mi? E artık bir denklem kurdum. Denklemi çözebilirim. iki x eşittir yüz elli eksi otuz. Yani iki x eşittir yüz yirmi ve x buradan ne olur? altmış derece olmuş olur. O zaman buradaki x'imiz altmış derece olmuş oldu. Diğer sorum şöyle. Şekilde B F doğrusu C E doğrusuna paraleldir. Evet, şuradaki doğrular paralelmiş ve A B kesenmiş. Buna göre G H E açısının ölçüsü kaç derecedir dedi. G E H şurası, buradaki açıyı soruyor. Şimdi buraya baktım. Bunlar nasıl açılar? Bakın dışta kalmışlar ve tersler değil mi? Dış ters açılar. Dış ters açılar da birbirine eşitti. Dolayısıyla iki x eksi otuz eşittir x artı yirmiye diyorum. Ve ne yapıyorum? Bu denklemleri artık bilinenlerle bilinmeyenleri taraf tarafa geçiriyorum.
Eşittir otuz artı yirmi. E, x eşittir ne olmuş oldu? elli derece olmuş oldu. Bize neyi soruyordu? Bize burasını soruyordu. O zaman daha bulamadık. Burada x artı yirmi vardı. O zaman x'in yerine elli koyuyorum. X elli idi. elli artı yirmiden burası yetmiş oldu. Peki burası yetmiş ise şurada bir doğru açı var değil mi? O zaman ben yüz seksen, pardon, yüz seksenden yetmişi çıkarırsam kaç bulurum? yüz on bulurum. Dolayısıyla burada bilmediğim açı kaç çıkmış oldu? yüz on derece çıkmış oldu. Bu sayfamızda da iki adet sorumuz var. İlk sorumuza genellikle U kuralı veya C kuralı adı verilebiliyor. Ama biz bu kuralı bilmesek bile biraz önceki öğrendiklerimizden bunu çıkarabiliriz. Neden? Şimdi iki paralel bir kesen vardı değil mi? Şimdi eğer ben şunun şuralarını kapatırsam ne oldu? Bakın buna benzedi veya şöyle yapalım. Şu şekilde yaptığımda şunları kapatırsam eğer ne olmuş oldu? Yine C gibi olmuş oldu değil mi? Dolayısıyla o kuralları bilirsem zaten bunu çıkarabilirim. Ama siz C kuralı veya U kuralı olarak aklınızda tutmak istiyorsanız eğer şöyle diyelim. Şimdi burada B A ve C D ışınları birbirlerine paralelmiş. Eğer böyle bir paralellik varsa ve burada U'ya benzer veya U çevirdiğimizde U olur veya C'ye benzer bir şekil varsa ne yapıyoruz? Buradaki açıyla buradaki açının toplamı ne oluyor? Örneğin burası A ise burası B ise A artı B eşittir yüz seksen derece oluyor. Bunu unutmuyoruz eğer buradan yapmak istemiyorsak. O zaman ben burada ne yaparım? iki x artı yirmi sekiz artı kırk iki eşittir neye? yüz seksen derece ederim ve direkt buradan x'i bulabilirim. Hemen yapalım. iki x artı burada kaç olur? yetmiş eşittir yüz seksen. Bunu karşıya attım. iki x eşittir yüz on oldu ve x buradan ne olmuş oldu? elli beş derece olmuş oldu. Bize zaten x'i soruyordu. X elli beş derece bulundu. Diğer sorumuzda gördüğümüz şekil ise M kuralı olarak geçer. Peki M kuralında ne vardır? M kuralında bu taraftaki açıların toplamı buradaki açıya eşit olur. Yani burada ne yapmam gerekir? Buraya eğer x dersem x neye eşit olmuş oluyor? elli artı yirmiye eşit olmuş oluyor. Yani x eşittir yetmiş derece olmuş oluyor. Bize zaten onu soruyordu. Peki bunu nereden anlıyoruz? Şimdi ben burada buradan şu B A'ya ve D E'ye paraleller çizersem eğer, zaten onlar paraleldi en başta. Ee, burada ne yapıyorum? Bakın şu şekilde şunlara baktım. Bunlar neydi? İç ters açılar. Yani burada elli ile elli birbirine eşit. Peki buraya da bakıyorum. Burada da iç ters açılar var. Burası da yirmi derece oluyor. Dolayısıyla elli ile yirmiyi topluyorum. Burada da yetmiş derecelik bir açı olmuş oluyor. Yukarıdaki şekilde E D ışını paraleldir G H ışınına ise E F G açısının ölçüsü kaç derecedir demiş bize bu sorumuzda. Bu sorulardan da çokça görürüz. Bu sorularda ne yapabiliriz peki? Bu sorularda burada bir üçgen oluşturabiliriz. Peki daha sonra ne yapacağız? Şimdi bu üçgende burada yöndeş olan açılar var. Bakın şurasıyla şurası, yani bir paralel çizdiğim için, paraleli devam ettirdiğim için burası da yüz yirmi iki derece olur. Peki burada yüz yirmi iki derece var. Burada da yüz on sekiz derece var. O zaman şunları bulabiliriz değil mi? yüz seksenden yüz yirmi ikiyi çıkardım. Kaç kaldı? sekiz. Burada yedi kalmıştı. elli sekiz. Peki buraya baktım. Burada yüz seksenden yüz on sekizi çıkardınız. Kaç kaldı? iki, altmış iki. Peki daha sonra ne olur? elli sekiz ile altmış ikiyi toplarsınız. altı, altı daha on iki, yüz yirmi. E, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. Dolayısıyla yüz seksen dereceden de yüz yirmiyi çıkarırsanız geriye kaç kalmış olur? Burada altmış derecelik bir açı kalmış olur. Buraya baktım. Yukarıdaki şekilde B A paraleldir G H demiş. Yani şunlar birbirlerine paralelmiş. Peki bu durumda F G H açısı kaç derecedir demiş. F G H açısı. Yani bize şurayı soruyor. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyorum? Eğer paralellik varsa en altta ve en üstte, o zaman sola bakan açılarla sağa bakan açılar birbirlerine eşit oluyor. Yani Yani sola bakan açıların ölçülerinin toplamıyla sağa bakan açıların ölçülerinin toplamı birbirine eşit oluyor. Şimdi sola bakanlara bakalım. iki x artı yirmi. Bakalım artı otuz artı x eşittir diyorum. Şu tarafa bakanlara bakalım. Yani sağa bakanlara iki x artı kırk artı on artı bir de yirmi var. Şimdi bunları topluyorum ve bir denklem oluştu zaten. Burada üç x artı elli oldu eşittir. iki x artı elli yetmiş oldu. Peki bilinenlerle bilinmeyenleri bir tarafa alalım. üç x eksi iki x eşittir yetmiş eksi elli diyorum. X eşittir buradan ne çıktı? yirmi çıkmış oldu. Bana nereyi sormuştu? iki x artı yirmiyi sormuştu. Dolayısıyla iki çarpı yirmi artı yirmiden iki kere yirmi kırk, yirmi daha altmış. Dolayısıyla F G H açısının ölçüsü ne olmuş oldu? altmış derece olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.